Üstünü arayın.
Evladım, beni sizin elinizden kurtaracak olan mucize üstümde değil. Burada, burada.
Sizin zekanızın hükmü bizim gemimizde geçmez. Atın bunu içeri.
Evladım, evladım, komutan, komutan. Eğer bir hafta içinde ölmez de sağ kalırsan beni bul. Sana adımı vereyim. Ben Mahmut Paşa. Sana diyorum ki akşama kalmadan bu geminiz suyun dibini boylayacak. Ben size söyledim. Beni sizin elinizden kurtaracak mucize burada dedim. Siz beni hiç dinlemediniz ki. Evladım, bak geminiz su alıyor diyorum. İki saate kalmaz batacak. Sen beni bırak, geminizi kurtar. Aa, bu gemide de kimse beni dinlemiyor. Geminiz batacak dedim.